Kanal Alfa ailesi, herkese selamlar. Yine Alfa bir videoyla karşınızdayız. Kollarınızdaki damarları yol haritası misali şerit şerit belirginleştirmek için yapmanız gereken her şeyi bu videoda size anlatacağım. Gönül rahatlığıyla da söyleyebilirim. Size çok faydalı bir video olacak. Hatta bu konu içeriğinde YouTube'un en kaliteli videolarından bir tanesi olacağına hiç şüphem yok. Uzatmadan başlayalım. Kural 1: yağ oranınız. Vücudunuzdaki yağ oranı ne kadar düşükse damarlarınızın gözükme ve belirginlenme ihtimali o kadar yüksektir arkadaşlar. Çünkü yağ oranı arttıkça derimiz kalınlaşır. Derinin altında yağ ve su dokusu artar. Bu da damarlarınızın gizlenmesine, gözükmemesine sebep olur. Farkındaysanız yaşlıların çoğunun damarları daha belirgindir. Çünkü onların zamanla derisi deforme olur ve incelir. İncelen deri de damarlarınızın daha net gözükmesine sebep olacaktır. Bu yüzden siz de düzenli beslenir, düzenli antrenman yaparsanız yağ oranınız düşecek ve damarlarınızın daha belirgin olduğunu kesinlikle göreceksiniz. Gelelim ikinci konuya. İkinci konu arkadaşlar, kas kütleniz ve antrenman geçmişiniz. Vücudunuzda kas kütlesi ne kadar artarsa damarlarınızın belirgin olma ihtimali o kadar yüksektir. Çünkü yapmış olduğunuz egzersizlerde herhangi bir kas grubunu çalıştırıyorsanız vücut bu kas grubuna kan ve su akışı başlatır. Bu da kan basıncını arttırır. Düzenli antrenman yaptıkça siz düzenli olarak kan basıncınızı arttırmış oluyorsunuz. Bunun yanı sıra adeleniz büyümeye başladıkça da arkadaşlar daha fazla kana ihtiyaç duyar. Yani daha büyük bir kol kası demek daha fazla kan akışına ihtiyaç duymak demek. Doğal olarak kalp oraya kan gönderirken daha fazla gönderiyor ve damarınız genişliyor. Uzun lafın kısası şu: antrenman yaptıkça, kas kütleniz arttıkça kesinlikle damarlarınız daha belirgin hale gelecek. Üçüncü konumuz sodyum ve tuz tüketimi ve ekstra bol bol su içmek. Sodyum yani tuzu çok fazla vücudunuza aldığınız zaman arkadaşlar derinin altında çok fazla su tutar. Yani başta da söylediğimiz gibi çok fazla su tutarsanız damarlarınızın gözükme ihtimali düşecektir. Bunun yanı sıra kendi sağlığınız için de tuz tüketirseniz ekstra yan hastalıklarla da karşılaşabilirsiniz. Zaten sodyum birçok işlenmiş gıdada, abur cuburda çok fazla var. Kendi sağlığınız için çok fazla tuz tüketmeyin. Bol bol su içmek, kafanız burada karışmasın. Çünkü vücutta ne kadar su alırsanız o kadar su atarsınız arkadaşlar. Vücudunuzda su tutmamış olursunuz. Siz gün içinde yeteri kadar suyu alırsanız yeteri kadar bir değişim olacak. Suyu atacaksınız. Hem sodyum dengesi oluşmuş olacak. Vücudunuz su tutmamış olacak. Hem de kendi sağlığınız için su içmiş olacaksınız. Gelelim son konumuza arkadaşlar. Son konumuz supplementler, arginin ve NOX supplementleri. Arginin bildiğiniz üzere bir amino asit arkadaşlar. Kullanmaya başladıktan sonra vücutta nitrik oksit üretimini sağlar. Nitrik oksit dediğimizde kan damarlarınızın genişlemesini sağlayacak en büyük bileşenlerden bir tanesi. Daha iyi bir kan dolaşımı demek, daha iyi bir kan akışı demek. Bunun yanı sıra kaslarınıza daha çok oksijen ve besinin taşınması demek oluyor. Bu da hem sizin performansınızı arttıracak antrenman sırasında hem de damarlarınızın daha belirgin hale gelmesini sağlayacaktır. Bu söylediğim 4 konu damarlarınızın belirgin olması için gereken en önemli 4 konu arkadaşlar. Bunları doğru yaparsanız kesinlikle damarlarınızın daha belirgin olduğunu göreceksiniz. Şimdi hem bilek kaslarımızı geliştirecek hem de damarlarımızı daha belirgin hale getirebileceğimiz egzersizleri uygulayarak göstereceğim. Zaman kaybetmeden egzersizlere geçelim. Arkadaşlar, daha iyi bir kan akışı için yaptığımız egzersizlerin tekrar sayısı yüksek olmak zorunda. O yüzden yaptığımız her egzersizi bir dakika yapmaya çalışacağız. İlk egzersizimiz öne doğru rotasyon. Dumbbell'ları en arkadan tutup hop öne doğru bilek hareketinizle kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bir dakika yapmamız lazım. 2, 3, 4, 5. Tekrar sayısı önemli değil. Kendinize bir dakika tutacaksınız. Yapabildiğiniz kadar yapacaksınız. Kan akışı daha çok artacak arkadaşlar. İkinci hareketime geçiyorum. Dinlenmeden parmaklarına sal ve bisepslerini sık. Hafif dirseklerini karna yapıştır. Hafif nefeslendik. Diğer hareketimize geçiyoruz. Forearm biceps curl. Hop. Ters tutuş yapıyorsunuz. Bilek kaslarınızın aktif olacağı bir hareket. Bunda bir dakika yapmaya çalışın arkadaşlar. Ön kol kaslarınızla beraber bayağı yorulacak. Ön kollarımızın cidden yorulduğunu hissedeceksiniz. Bıraktım. Son hareketimiz arkadaşlar. Evde ağır bir şey bulup tutabilirsiniz. Bizde ağır dumbbell'lar var. Onu tutacağım. Hedefim burada bir dakika ağır bir ağırlığı tutmak. Dumbbell olur. Bu damacana olur. Su şişesi olur. Havluya sarıp koyabilirsiniz.
Son 20 saniye arkadaşlar. Kollarımın, forearmlarımın bittiğini hissediyorum. Son 10 saniyemiz. 10, 9, 8, 7, 6, 2, 1. Aa. Beyler, forearmlarınız, videoyu faydalı bulduysanız ya da önerileriniz, eleştirileriniz varsa arkadaşlar her zaman olduğu gibi yorumlara yazabilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kanal Alfa'dan herkese iyi sporlar arkadaşlar.